bir yere takılıp kalmak kadar fena bir şey yoktur. Gönüllere alınmalı mutlaka. Ben hayatımı yine ukalalık yapıyorum. Sevimsiz buluyorsanız kes diyebilirsiniz. Hayatımı hem bir yönüyle kendi dediğim çizgide yaşadım, bir yönüyle de anneme babama hiç muhalefet etmedim. Ukalalık sayabilirsiniz çok ender insanlardan biri sayılabilirim babama saygıda. Mesela gölgesine ayağımı bastığımı hatırlamıyorum. Şimdi bu fazla mıdır biraz bilemeyeceğim de. Kendi hatıralarında da demiştim. Babamın yanında mevizelerim müstesna. Mesela çıkmış vaaz etmişim o da oturmuş dinlemiş. Konuşuyorum. Ama bunun dışında konuşma olarak kaç cümle konuşmuşsam sayabilirim bunlar. İsterseniz şimdi bile gözlerimi kapatıp az hafızamı zorlayınca söyleyebilirim kaç kelime konuştuğumu. Bu kadar sınırlıdır. Ve hala bir gecelik bir hatıram vardır ki misafir gelmiş de yanımda yatmıştı. Bir tarafta kütüphane, bir tarafta misafir, bir tarafta da babamın köyü, bir tarafta kıble. Dört yanımı o gün rastlantıya ihat edince ben kitaplarıma ayak uzatmam, kıbleye de uzatmam. Misafirime saygısız olur, ayaklarımın medresede yatıyorum. Saygısız olur. En son o tarafa doğru uzatırken aklıma geldi ki orada babamın köyü. Onu da uzatmam o gece oturarak geçirdim. Belki başka zamanda olmuştur. Fakat babam beni dizinin dibinde tutmayı çok arzu etti. Onun kadar saygılı olduğum annem de dizinin dibinde tutmayı çok arzu etti. Ne var ki her ayrılırken elini öptüm, ayaklarını eğilircesine elini öptüm. Ve ayrıldım bildiğimi yaptım. Hizmet dedim bildiğimi yaptım. Hiçbir şey demedim, rencide etmedim. Ama gitme, hizmet etme demediler belki ama burada kal. Alem ölürse sen de öl. Alem çile çekerse çek. Alem takibe uğrarsa uğra. Alemden ayrı yani herkesin dediği gibi belki yani sen mi kurtaracaksın? Hayır estağfurullah kurtarma iddiası yok ama kurtulanların arasında bulunma şansını kullanmamdan beni mahrum etmeyin. Mesela bir gün yemek yemedim, oturdum. Kırtlağım da düğümlendi kaldı. İki gün yemedim, üçüncü gün. Bu defa annem doldu. Abi evladım dedi, yapma böyle, gideceksen git dedi, yani hizmet et dedi. Ve yine gideceğim yerde, belki babamın vefatı da söz konusuydu. Vefatını herhalde bir hafta kalmış olduğunu kendi de biliyordu ki ayrılayım dedim. Baktı bir yüzüme, dedi ki gitme evladım dedi. Gelecek perşembe git dedi. Ramazanın ilk perşembesi git dedi bana. Bir daha içini dinledi. Açtı gözlerini. Git oğlum dedi. Gelecek perşembe ne olacak? Burada iki tane göz bekliyor. Orada dünya kadar göz bekliyor. Tercih ederim ben dedi. Neden sonra anladım ki o ertesi perşembe ölecekmiş. Öleceği an bir baba için önemli bir ümniyedir. Evladını başında hissetme. Fakat babam yiğitçe hizmet arkadaşlarını kendine tercih etti. Git dedi. Ben bildiğimi yaptım ama el öptüm. Size bir şey daha arz edeyim. Vaaz ederken Erzurum'un içinde günde iki defa hem öğlen vaazına giderken annemin elini öptüm, yüzüme gözüme sürdüm ayrıldım. Hem de içinde vaazına giderken bugün de olsaydı o zambak gibi mübarek ellerini yine gözüme gözüme bir yere sohbete giderken, konuşmaya giderken benim için bir güç kaynağıydı. Müracaat eder, elini öper, yüzüne bakar, duasını alır, sadamı sırtıma takmış, yayı arkama almış gibi yürürdüm. Şimdi gelirken de mezarın başına gittim. Bana dedim yine gidiyorum ama çok garibim. Evet, hissi şey ama öyle davrandım. Fakat bir yönüyle bildiğimden de şaşmadım. Hizmet neredeyse, hangi yoldaysa biz orada oluruz. Allah'ın inayet ve keremiyle. İnşallah. Bunca zaman sizin başınıza arttım. Tasdide bulundum. Beni bağışlayacağınızı ümit ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun tevfikatı sübhaniyesini üzerimizden eksik etmesin. Allah'ın selamı üzerinize olsun.